Niye alıcıktan da doğru şoförü şey yapmış.
Ölmüş mü?
Aha.
Yok, onlar araçtan yaptı herhalde çoğu.
Büyük ihtimalle.
Ya burada kimse gelmiyor.
Nerede?
YouTube'da.
YouTube'da mısın sen?
Ha.
Niye?
Eh, yıkadı kendini.
Vay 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 vay. Bir yatalım dedik lan, yatamadık da lan. Neyse.
Sezgin Kılıç sizi canlı yayına davet etti diye.
Evet arkadaşlar.
Hep
Beni çekme.
Bu Kocaeli'li.
2 dakika atayım da şey, hediyeleri bana geri gönder.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hediye gönderemem ben. Boşuna atma.
Ben sana attım ya, sen o hediyeleri bana geri geri
Ben hediye falan görmedim ya.
Şeyine girelim, oradan paraya çevir onları. Kimse gelmiyor burada ya.
Nerede?
Ormancı da yanmış la.